Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Dün parabol konusunu anlatmıştık. Parabol konusuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bugünkü konumuzda sorulardan yine devam edeceğiz bir yere kadar. Şimdi bakın parabol denklemini x eksi 2'nin karesi olarak vermiş. Fonksiyonun grafiği hangisidir? Arkadaşlar bu bir tam karedir gördüğünüz gibi. Bu bir tam kare olduğundan dolayı bu ifadenin grafiği x ekseninde ne olacak? Teğet olacak. Dolayısıyla bakıyorsunuz hepsi teğet. Ha, süper. Hiç bize bir ayrıcalık sunmamış oluyor. Şimdi dolayısıyla bizim yalnız burada bakın şu var. Şunu görüyor musunuz? Kollar aşağı doğru ama bu açılım yapıldığı zaman kolları x kare olduğundan dolayı pozitif olacak. Bir kere bu olmaz. Bunu alamayız. Şimdi burası nerede teğet peki? Şimdi x eksi 2'nin karesi bu gördüğünüz gibi. X eksi 2'nin karesini sıfıra eşitlerseniz biz nerede teğet olduğunu bulmuş olacağız. O zaman x eşittir 2 gelecek. Demek ki 2 de teğet olacak arkadaşlar. 2 de teğet olan yer şurası oluyor. Burası olmuyor. Gördüğünüz gibi bu da olmuyor. Bu da teğet ama kollar aşağı doğru. Bu da olmaz diyoruz. Demek ki sorumuzun cevabı A seçeneğiymiş diye söyleriz. Geçtik. Şuna bakalım. Parabolün grafiği aşağıdakiler hangisidir? Arkadaşlar x karenin katsayısına bakıyorum hemen. X karenin katsayısı pozitif. O zaman kollar yukarı doğru olacağından dolayı D seçeneği olmaz. C seçeneği olmaz. E seçeneği olmaz. Harika oldu, süper oldu valla. Bakın bir de şuradaki son sayıyı görüyor musunuz? Eksi 3. Bu neydi? Parabolün y eksenini kestiği noktaydı. Y eksenini bu nerede kesiyor? Eksi 2'de kesiyor. Bu da istediğimiz gibi değil. Demek ki sorumuzun cevabı buymuş diyoruz. Yani eksi 3'te kesen şu nokta eksi 3 olduğu için cevap bu. Bakın şunları hiç bulmak bile şey olmadı, gerek kalmadı. Şimdi ya bunları da bulalım desek arkadaşlar bunlar zaten bu denklemin kökleri olduğundan dolayı bulurduk ama gerek kalmadı diye söylüyoruz. Geçtim. Şimdi geldik parabolün tepe noktasına arkadaşlar. Gerçekten önemli burası. Soruların çoğunluğu paraboldeki tepe noktalarından gelmiş. Şimdi parabolün tepe noktası eksi b bölü 2a neydi hatırlarsanız? Tepe noktasının r'si demekti. R eksi b bölü 2a ile bulunuyordu. Şimdi x eşittir r doğrusuna da biz parabolün simetri ekseni diyoruz. Arkadaşlar parabolümüz bu simetri eksenine göre simetrik olmuş oluyor. Yani şöyle söyleyeyim size. Mesela şöyle bir parabol geldi. Tam buradan hop yukarı döndü. İşte şurası var ya şu y ekseni dediğimiz şu eksen. Burası tam simetri ekseni oluyor. Ya da parabolümüz diyelim ki şöyle bir şey oldu. Geldi, tam döndü gitti. Arkadaşlar şu kısım, şu eksen, burası tam simetri ekseni. Yani şu parçayla şu parça eşit. Yani simetri ekseni öyle bir şey ki parabolü elma gibi tam ortadan ikiye ayırmış oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla iki eş parçaya ayırdığını bilmeniz gerekli, yeterli.
Şimdi bir de K değeri vardı hatırlarsınız. Parabolümüzün tepe noktasının K değeri ne işe yarıyordu? K arkadaşlar R'yi yerine yazarak buluyorduk hatırlayın. Bir önceki dersimizde bunu söylemiştik. Şimdi kollar büyük yukarı doğruysa eğer, yani A pozitifse fx alabileceği en küçük değeri, A negatifse yani kollar aşağı doğruysa parabolün alabileceği en büyük değeridir. Hangisi? K değeri. Şimdi bunu karıştırabilirsiniz. Ya en büyük değer miydi, en küçük değer miydi diye. Ama burada şunu düşünün lütfen. Size parabolünün alabileceği en büyük değer kaçtır dedikleri zaman sen K'yı bulacaksın. Parabolünün alabileceği en küçük değer kaçtır dediği zaman yine K'yı bulacaksın. Çünkü arkadaşlar parabolün kolları yukarı doğruysa zaten size en büyük değeri soramaz. En küçük değeri soracaktır. Eğer kollar aşağı doğruysa bu sefer de en küçük değeri soramaz, en büyük değeri soracaktır. Dolayısıyla çünkü bakın burada kollar yukarı doğru gittiği zaman sonsuza gidiyor. Bunun en büyük değerini bulamayız ki. En küçük değerini soracak. Siz de en küçük değeri sorarsa direktmen K'yı bulacaksınız. Eğer kollar aşağı doğru olan bir parabol ise şuradaki tepe değerindeki şu K değeri arkadaşlar en büyük değer olmuş olacak diyoruz. Yani kısaca parabolün K değeri, yani tepe noktasının ordinatı öyle söyleyeyim. K değeri bir parabolün alabileceği ya en büyük değerdir ya da en küçük değerdir. Yani siz en büyük değer sorulduğunda da en küçük değer sorulduğunda da ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? K'yı bulmanız gerekiyor. Devam edelim. Bunu yaptıktan sonra şuna bakalım ne diyor? Fonksiyonun simetri ekseni x eşittir 3 doğrusu olduğuna göre. Bakın bunun anlamı şu. Demek ki R dediğimiz şey yani tepe noktasının apsisi 3'müş yani bu. Peki biz R'yi nasıl buluyorduk? R'nin formülü eksi b bölü 2a ile bulunuyordu. Bu eşittir 3'müş. Bakalım şimdi buraya eksi b'si ne olur o zaman? Eksi a olur. Bölü arkadaşlar 2a. 2a'mız kaç yapıyor? 4 yapıyor. Bu da eşittir kaça? 3'e. Burada içler dışlar çarpımı yapıldığı zaman eksi a dediğimiz şey 12 olur. A dediğimiz şey de arkadaşlar eksi 12 olarak bulunmuş olur. Demek ki A değerini bulalım diye söylemiştik. Bunun için yola çıkmıştık. Biz de A değerini bulduk. Eksi 12 diye söylüyoruz. Evet, geçtim. Şuna bakalım. Bak bu da güzel bir soru. Arkadaşlar bu parabolün alabileceği en küçük değeri bulalım. Yani bize K'yı soruyor aslında çaktırmadan. Biz ne yapacağız? Şimdi bunun K'sına bakacağız önce. K'sı ne yapıyor acaba diye ama bakın burada her şeyi yazamıyoruz dikkat ederseniz. Eksi 1 ile sonsuz arasında diye söylemiş bu. Şimdi bunun R'sini bulalım. Çünkü K'yı bulmak için R'yi bulmak şart. R'nin formülü eksi B bölü 2A'ydı. Eksi B'ye baktığımız zaman eksi 4. A dediğimiz şey 1 olduğu için burası 2. Eksi 4'ü 2'ye böldüğümüz zaman eksi 2. Eksi 2 ama burada eksi 2 yok ki.
Yok eksi 2 orada. Dolayısıyla eksi 2 olmadığından dolayı arkadaşlar biz şuradaki sayıları yazmamız gerekiyor yerine. O zaman eksi 2'yi yazamıyoruz. Bir daha söylüyorum bakın. En küçük değerini bulmak için eksi 2 yazamayız. Çünkü bunun kolları yukarıya doğru. En küçük değeri arkadaşlar nerede alıyor? Burada alıyor. Eksi 2. Ama yok. Tanım kümesinde eksi 2 yok. Tanım kümesinde ne var? Eksi 1 var. Yani eksi 2 buradaki değer. Eksi 1 için o zaman şu değeri bulduğumuz zaman burası bizim için en küçük değer olmuş olacak. Eksi 1'in olduğu yer. O zaman eksi 1 yazacağız. F eksi 1 eşittir. Eksi 1'in karesi artı 4 çarpı eksi 1 sonra artı 5. Eksi 1'in karesi 1 yapar. Burası eksi 4 yapar. Şurası da artı 5 yapıyor. 5, 6, 2 yapıyor. Arkadaşlar bu parabolün alabileceği en küçük değerimiz 2 olarak bulunmuş oluyor. Hani az önce dedim ya ben size hani K'yı bulabilmek için R'yi yazmak lazım. Eğer sorunun başında şunu vermeseydi, bakın şu kısım olmasaydı, şurası olmasaydı bunun alabileceği en küçük değer kaçtı? Eksi 2 yerine yazarak bulacaktık. Ama burada sınırlama getirdiğinden dolayı biz o tanım kümesindeki aralığa bakmak zorundayız arkadaşlar. Evet, devam edelim. Şimdi parabolleri veriliyor. Tamam. Bu kolları yukarı doğru olan bir parabol değil mi? Şöyle. Bu da kolları aşağı doğru olan bir parabol. Yani burada bize en küçük değerini sormak zorunda değil mi? En küçük değer sorulmak zorunda. En küçük. Burada da en büyük sorulmak zorunda. Zaten büyük ihtimal öyle vermiş olmak gerekiyor. Bakalım parabolleri verebiliyor. Bakın fx'in alabileceği en küçük değer. Bak en küçük değer. En küçük değer nasıl bulunuyordu? R yerine yazarak buluyorduk. Hemen buradan R'yi hesaplayalım. R dediğimiz şey eksi B yani 4 bölü 2A'sı 2 yapar. A'sı çünkü 1 yapıyor bunun. Kaç oldu arkadaşlar bu? 2. 2'yi yerine koyalım. 2 yerine koyunca burası 4 yapar. 2 yerine koyunca eksi 8 yapar. Artı 8 var. Dolayısıyla eksi 8 artı 8'i götürür. 4 çıkar. O zaman demek ki bunun en küçük değeri kaçmış? 4. Burayı bulduk. Gx'in alabileceği en büyük değer. Bakın çünkü niye? Kolları aşağı doğruysa zaten eksi sonsuza gidiyor. Biz en küçüğünü zaten bulma şansımız yok. Yani bizim en büyüğü bulmamız gerekiyor. O da K değeriyle bulunuyor. Hemen buraya bakalım. Hemen buradan R'sine bakalım. R dediğimiz şey eksi B'miz 6 değil mi? Bölü 2A'mız eksi 2. 6'yı eksi 2'ye bölünce de eksi 3 çıkıyor. Eksi 3'ü yerine yazacağım ve en büyük değeri bulacağım. Arkadaşlar gx'imiz, şuraya taşıyayım bir gx'i. Eksi x kare var. Eksi 6x var ve artı 12 var. Ne yazacaktık? Eksi 3 yazacaktık. Hemen yazalım. Burada eksi zaten dışarıda var. Unutmayın. Eksi 3'ün karesi var. Eksi 3'ün karesi. Eksi 6 çarpı eksi 3 var. Sonra artı 12 var. Hesaplayalım. Burası eksi 9 yapıyor. 9 yapıyor ama eksiyle beraber eksi 9 yapıyor. Burası artı 18 yapar.
Sonra artı 12 var. 18 ile 12 30. 30'dan 9 çıkarırsak 21 yapar arkadaşlar. Bu da bunun alabileceği, yani şu gx parabolünün alabileceği en büyük değeridir. Bu da 21'dir. Bunu 4 bulmuştuk. Burayı da 21 bulduk. 4 ile 21'in toplamından cevaba 25 diyeceğiz. Böyle üniversite sınav sorularında böyle gelmiş sorularımız var arkadaşlar. Bu şekilde çözüyoruz. Geçtim. Simetri ekseni nedir diyor. Yani bu yeni bir şey değil. Simetri ekseni dediğimiz şey neydi? Simetri ekseni dediğimiz şey parabolümüzün tepe noktasının apsisi, yani R'ydi. O zaman bizim R'yi bulmamız gerekiyor. Hemen bulalım. R'nin formülü eksi B bölü 2A ile hesaplanıyordu. O zaman eksi B'miz 8 bölü A'sı 4 olduğuna göre 2 kere 4'ten kaç olacak o zaman? 8 olacak. Yani R'si 1 çıkıyor. Arkadaşlar R'nin 1 olması simetri ekseninin x eşittir 1 doğrusu olmasını gerektirir. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacaktır diyoruz. Yani <clears throat> özür dilerim. Tepe noktasının R'si aynı zamanda simetri ekseni doğrusu oluyor. O R'den geçen doğrudur aslında simetri ekseni diye söylüyoruz arkadaşlar. Parabolünün alabileceği en küçük değer kaçtır? Bakın kollar yukarıya doğru. Kollar yukarıya doğruysa zaten en büyük değeri bulma şansımız yok. En küçük değeri soracak mecburen. Dolayısıyla biz burada ne yapıyoruz? Kollar yukarı doğru olduğundan dolayı arkadaşlar en küçük değeri bulacağız. Nasıl bulacağız peki en küçük değeri? Tabii ki K değerini bularak bulacağız. Peki K'yı nasıl bulacağız? R'yi bularak. R neydi? R eksi B bölü 2A'ydı. Eksi B'ye bakalım hemen. Eksi B'miz 2 bölü A'sı bunun 1. 2 kere 1 2. Kaç oldu buraya? 1. O zaman arkadaşlar burada 1 yazdığımız zaman biz en küçük değeri bulacağız. O zaman F1 yani K değeri oluyor bu. Yani en küçük değer oluyor. 1 yazdığımız zaman 1 eksi 2 artı 10. 10, 11, 2 çıktı 9. Sorumuzun cevabı B seçeneği olacak. Evet, şimdi gelelim bu soruya. Parabolünün en küçük değeri eksi 6 olduğuna göre. Arkadaşlar bir parabolün en küçük değeri K değeri değil mi? Evet. Peki K'yı nasıl buluyoruz? R'yi yerine yazarak buluyoruz. O zaman benim ne yapmam gerekiyor? En küçük değeri eksi 6 olduğuna göre R'yi yerine yazmış demek ki. R'yi bulalım önce. Çünkü bu R'yi bulacağız. Sonra yerine yazacağız. Ondan sonra eksi 6 çıkacak. R nedir? R eşittir eksi B bölü 2A'dan eksi B'miz 4 bölü 2A'sı da 4. Kaç oldu? 1. 1'i yerine yazacağım ve ben neyi bulacağım arkadaşlar? En küçük değeri bulmuş olacağım. Şurada 1 yazalım yerine 2. Buraya 1 yazarsanız eksi 4 artı A eşittir. Kaç olacak? En küçük değer eksi 6. Bu kadar. Şurası kaç yapıyor? Eksi 2 yapıyor.
Bu eksi 2'yi eşitliğin diğer tarafına atarsak a neye eşit olur o zaman? Eksi 6 artı 2'ye eşit olur. O zaman a buradan eksi 6 ile 2'nin toplamından eksi 4 olarak bulunur. Bize de zaten a değerini bulalım diye sormuş, budur. Yani en küçük, burada deseydi ki en büyük değeri, yine aynı hareketi yapacaktım. Değişen bir şey olmayacaktı. Geçelim şuna bakalım. Biraz önce arkadaşlar yine yapmıştık bunu, izlemiştik beraber. Bakın bu sefer eksi 2 ile 5 aralığında bir parça. Yani şöyle bir parabol var. Bakın kollar aşağı doğru olan bir parabol var. Eksi x kare ve eksi 2 ile 5 atıyorum. Yani eksi 2 şurada bir yerde olsa mesela, 5 de burada olsa bize sadece bu parabolün o parçasının şeyini soruyor. En büyük, en küçük değerlerini soruyor. Bakın şurayı. Şu parçada alabileceği en büyük değer, en küçük değer ya da kaç değer var. O parça niye? Eksi 2 ile 5 arasından yapıyoruz. Arkadaşlar şimdi x'in yerine bakın eksi 2 yazacağım. Eksi 2 için kaç oluyor çünkü? Sonra 5 yazacağım. Yani uç değerleri yazacağım. Bir de neyi yazacağım biliyor musunuz? Biz normalde fx'in alabileceği maksimum ve minimum değeri bulmak için ne yapıyorduk? Tepe noktasının apsisini yazıyorduk. Tepe noktasının r'sini söyleyeyim bana. R buradan neye eşittir? Eksi b'miz eksi 2 bölü 2a'mız eksi 2 kaç oluyor? 1. Bir de 1 yazacağım. X'in yerine 1 yazacağım. Şimdi bunları tek tek yazalım. Bir şey söyleyeceğim burada. Şimdi bakın. Eksi 2 yazmak arada mı 1? Evet arada. Arada olduğundan dolayı yazacağım. Eğer arada olmasaydı sadece bunları yazacaktım arkadaşlar. Şimdi eksi 2 yazıyorum yerine. Eksi 2 şurada yerine yazarsak eksi 2'nin karesi 4. Önünde eksi var. Eksi 4 olur. Eksi 2'yi buraya yazarsak eksi 4 olur. Sonra artı 3 olacak. Burayı hesaplarsak eksi 8 artı 3 daha eksi 5 olacak. Şimdi 5 yazalım. 5 yazınca 25 ama eksi 25. 5 yazınca 10 yapıyor. 5 artı 3 yapacak. Hesaplayalım. 13 eksi 12 yapar. Tamam, bunu da bulduk. Bir de 1 yazalım bakalım. 1 için kaç çıkıyor bu acaba? 1 yazdığımız zaman eksi 1, 1 yazdığımız zaman 2, 1 yazdığımız zaman zaten yazmıyoruz 3 oluyor. 3, 5, 4 oluyor. Şimdi arkadaşlar bak, bunu yaparak fx'in alabileceği aralığı buldum aslında ben. Yani eksi 12 ile 4 aralığında oluyormuş demek ki. Yani bizim fx'imizin değerleri aslında fx'imizin değerleri 4 ile eksi 12 aralığındaki bütün değerler oluyor. Çünkü eksi 12'ye kadar inebiliyorsunuz çünkü. 5 için bunu bulduk çünkü. Bakın dikkat ediyor musunuz? Eksi 2'den 5'e kadar ne yapıyor? Dikkat ederseniz azalıyor arkadaşlar. Şimdi o zaman şunu yapalım. Biz sonuçta eksi 12 ile 4 aralığındaysa kaç farklı tam sayı değeri olduğunu bulalım demiş. Şimdi eksi 12'den başlayıp nereye kadar? Eksi 1'e kadar var. Sonra 0 var değil mi arkadaşlar? Sonra 1 var, 2 var falan filan. Hatta falan filan demeyeyim. Zaten 2 tane kalmış. 4 var. İşte burada kaç değer var? 12 değer var. Burada kaç değer var? 4 değer var. Etti 16. Bir de 0'ın kendisi var. Demek ki tam 17 tane ne varmış arkadaşlar?
alabileceği değer varmış diyoruz. Evet, bu tip soruları da böyle çözeceksiniz. Genelde bu sorularda deseydi ki bana fx'in alabileceği bu kollar aşağı doğru olduğundan dolayı ne soracak bize? En büyük değeri soracak. En büyük değeri kaçtır deseydi işte bu en büyük değeri olmuş olacaktı. Bu aralıktaki en küçük değer kaçtır deseydi o zaman en küçük değeri de biz ne diyecektik? Eksi 12 diyecektik. Bakın kollar aşağı doğru olduğundan dolayı zaten x'i artırdıkça aşağı doğru gidiyor bakın. Eksi 2 sonra eksi 2 için 5 çıkıyor bakın. 5 için daha küçük çıkıyor. 6 için daha küçük çıkacak. Aşağı doğru gidiyor çünkü. Dolayısıyla bizim sorumuzun cevabına ne diyoruz arkadaşlar? 17 tane diyoruz. Evet. Bu ne yapmış bu? Bir şeyler yapmış yapmış. Bir devam ediyor herhalde bu, değil mi? Çözüm burada bitmiyor. Evet. Yetmemiş yani. Şimdi gelelim buna. Al, yine aynı sorunun bir benzeri. Yapalım beraber. Demin ne yapıyorduk? Aynısını yapacağız arkadaşlar. Bir tekrarı aslında bu. Şimdi önce tepe noktasını bulalım. R'sini bir hesaplayalım. R'si kaç yapıyor? Eksi B'miz 2, 2A'mız da 2 yani 1. Tamam. 1 bu aralıkta mı? Evet, bu aralıkta. O zaman sırayla yazıyorum bakın. X eşittir eksi 1 yazacağım. Sonra x eşittir. Şeyi de göstermek istiyorum. Sonra sırada 1 var. 1'i yazalım. Sonra da 4 var. X eşittir 4 yazacağız. Yani uç değerleri yazacağım. Bir de tepe noktası bu aralıkta olduğundan dolayı bunu yazdım. Şimdi eksi 1 için kaç çıkıyor? 1 için kaç çıkıyor? 4 için kaç çıkıyor? Bunları bulayım. Bunları mahsustan hani böyle büyüyerek yazdım ki bunun yukarıya doğru çıktıkça arttığını görün. Ama tepe noktasında bir ne yapmış olacak? Azalma, tekrar yükselmeye başlayacak. Eksi 1 yazdık 1. Eksi 1 yazdık artı 2. Eksi 24. Kaç yapar bu? 3'ten 24'ü çıkarırsak eksi 21 yapar. 1 yazalım. 1 yazdım 1 eksi 1 yazınca 2. 1 eksi 24 yapar. Eksi 1 eksi 25. Bak artık bu düşebileceği en son yer. Şimdi 4'te bu sefer yukarıya doğru çıkacak. Yani artmaya başlayacak arkadaşlar. Çünkü bu azaldı azaldı. Eksi 25 tavan minimum yaptı. Tekrar yukarıya çıkacak bu sefer. Eksi 25'ten daha büyük bir şey çıkacak. 4'ün karesi yapacağız. 16 yapıyor. Hatta direkt ben yazayım isterseniz 16 diye. Tamam, 16 eksi 4 yazınca 8 yapar. Eksi 24. Bakın daha büyük çıkacak. 16'dan 8 çıkınca 8, 8'den 24 çıkınca da kaç yapar? 24'ten 8'i çıkaracağız. 16 olacak. Ama eksi 16 olacak. Şimdi arkadaşlar fx'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Şimdi buradaki en büyük sayı kim? Bu. Eksi 16. En küçük sayı kaç? Eksi 25. O zaman biz diyoruz ki fx'imiz kimle kim arasında oluyor o zaman? Eksi 25 ile eksi 16 arasında oluyor.
Şimdi eksi 25 ile 16 arasındaki sayılar ne var? Eksi 25 var, eksi 24 var, eksi 23 var, 22 var, 21 var, tık tık tık, eksi 16 var. Arkadaşlar eksileri boş verin. Burada kaç tane sayı olduğunu bulmak için ne yapmamız gerekiyor? Şurası 25'ti. 25'ten 15'i çıkartın. Çünkü 15 tanesi yok. Kaç olacak o zaman? 25'ten, şurası 25 miydi? Evet. 25'ten 15 tanesini çıkarınca geriye 10 tane kalmış oluyor. O zaman sorumuzun cevabı A seçeneği diyoruz. Kısa bir mola verelim. Devam edeceğiz arkadaşlar. Hoşçakalın.